Şimdi Rosie kardeşim, Rosie. Biz gene IRL'i neyse yapmışız gene bir. Bir IRL yapıyoruz hep bir.
12 mermim kaldı.
Ay.
Yok götüm kafanın önünde çeker misin?
<laughs>
Gördün mü?
Evet abi.
Bak.
Sasuke biz o gün ne yapıyorduk ya?
Nasıl?
Vallahi.
Yukarıdan ışınlandım. Nasıl?
Gözlük abi, gözlük.
Buna anamda kaldı. Tövbe tövbe.
Allah Allah.
Gözlük de burada. Bak şimdi gözlüğü havaya atacağım, gözüme takılacak. Bak atacağım ve kendi kendine takılacak.
Barışçı TV.
Allah Allah.
Allah Allah. Gelin oğlum yayınlara. Nibo TV Barışçı.
Allah'ım ben neyim ya? Neyim ben ya? Ama oldum mu? Beğenmedim mi üstümü?
Bu arada ben bu kombini beğendim ha, güzel olmuş üstüme.
Allah Allah. O zaman bir daha ışınlanıyorum. Bekle.
Aleyküm selam. Sorup dururlar diyorum tamam ben.
Ama yani sanki böyle bir tam böyle olmamış gibi, böyle siyah beyaz. Yok ya ama bence ben sana en güzel ultiyi atayım.
İzledik mi biz bunu? Hayır, sahneler farklı, yok yok. Sadece bu sahneyi izledik.
Aa,
Tamam, ileriye geçeyim. Ama bak baba, bu kaçmaz bu sahne.
Ya taksici benzin Kanka yok vallahi, ondan ben düşüneyim.
Sadece bu sahneyi izledik.
Ondan ben düşüneyim, yok. Abi inatla araba yok ya. Araba yok ya. Ali bir tık abdestsizsin kanka. Bunun farkına vardım. O yüzden seni vurmak istedim kanka. Seni seviyorum.
Aga be.
Öpüyorum. Sana ulaşacağım, merak etme. Seninle daha sonra oyunlar oynayacağız. Söz veriyorum. Ve tamam. El Fatiha.
Şimdi bir tane daha benim bir Vural.
Bu demeyecek Toki'deki takıldığı çocuk değil miydi? Ay o olay değil mi?
Evet.
Orada yani abdestsizsin.
Oradan buraya gelmişler.
Oradan oraya gitmişler. İşte abdestsizsin diye taklit, yani şey teaming'den falan değil, abdestsizsin diye bir espri olarak mı vurdu çocuğu? Ne diyeyim? Neyse, kırıp kırıp kalpleri Royal Pass alır geçer mantığı herhalde, bilmiyorum.
Vural üpüzül pozu vermem lazım, bir saniye.
Dur videoyu çıkarak da.
Tamam kanka, olur, çıkar çıkar zaten.
Bu sefer mikrofonla ver ama. Tam tersi yap, bu sefer mikrofonu kendine şey yap.
Tamam. Oldu mu? Ya bilmiyorum. Dur bir dakika. Bu fotoğraf olmadı galiba biraz. Dur bir saniye.
Kanka köpüğü yapsana, köpüğü.
Aa doğru. Gel lan buraya.
<laughs> Alaka ne
Tamam, bunu Ali'ye bunu kapak fotoğrafı yapıyoruz.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Evet arkadaşlar, şimdi dünyanın en tehlikeli adrenalin ve heyecan yüklü bir aletine bineceğiz. Hazır mısınız beyler?
Hazırız abi. Hazırız abi.
Bak gerçekten herkes kolay kolay cesaret edemez. Kalbiniz, tansiyonunuz falan varsa beni uğraştırmayın.
Sağlıklıyız abi.
Herhalde derin nefes alarak bu işi çözeriz abi ya.
Ver elini. O alete biniyor muyuz?
Biniyoruz.
Biniyor muyuz? Biniyoruz. O zaman haydi.
Hayda. Olmaz ama.
Çok iyi. Çok iyi. O aleti bilin abi siz.
Kodu modu var ha. Gift diyor.
Barış.
Ne?
Yok mu Luna Park'ta bir gün diye video en aksiyon dolu şeylere binmeniz?
Yok mu Mami'yi bir video çekip Mami'yi kumda oynattım diye bir video yüklemem? Ha? Kumda seni oynatmam.
Sasuke'yi niye oynatmadınız Antalya'da bu arada?
Sasuke'yi ben havuzda oynattım kardeşim. Ne diyorsun lan sen Sasuke? Konuş lan Sasuke.
Ayıp bu arada.
Burada geldi boş boş yapıyor.
<laughs>
Canım kum çekti galiba.
Bak herkes var var var.
Getireceğiz sana bir suyla bir
Ney
Sasuke? Konuşamadı. Çocuk konuşamadı bile amına koyayım.
Var ya sen adam.
Bu sahneyi izledik bu arada. Kıyafetçik var, o var, o var. Çok fazla lafı uzatmayacağım çünkü bunun üzerine bir tane gameplay videosu gelecek. Bilgi dahilinizde olsun diyorum. Bunu da Sasuke için açıyorum kardeşim. Çık lan şuradan.
Benim için değil bu arada. Benim için değil.
Bak bunu şimdi güzel izleyiciler için açıyorum. Bak nasıl geliyor.
Ay.
Siz çıkmayın arkadaşlar. Ben denedim, Sasuke için açmıştım. Bunu asıl şimdi sizin için açıyorum. Oynat kendini gelsin. Hop. Aranızda hanginiz cenabet lan? <laughs> Sahneyi de izledik. Direkt maskeleri takalım geldiği anda ben dur. Allah O yüzden benim hainlik planım. Direkt maskeleri takalım geldiği anda ben direkt var.
Adam bıçaklanmayı göze alıyor.
Ben YouTube'a bedel ödemiş bir insanım, tamam mı?
Bu videoyu çok zorluklarla çekiyoruz. Şu hatta kameranın şarjı %2.
Aga be, özledim bak bu zamanları.
Like atmayanın çükü düşsün. Şu anda güvenlik gelse biraz da.
İzlenme için yaptığı şeylere bakar mısın
bir dakika. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Kendine güveniyor musun?
Ben kendime çok güveniyorum. Sen kendine güveniyor musun?
Ben dünden hazırım zaten.
Dünden hazırsın. Vay. Ulan tam aradın.
Sen benim motoruma baktın mı?
Neyine baktın mı?
Profildeki motoruma.
Ananı avradını. Ananı avradını bak çok iyisin ha. Bak motor konusunda asla yalan söylemem.
<laughs> Ay.
Çok iyisin ha kardeşim.
Gerçekten bu
anasını avradını çok iyisin bak.
Öyleyim de. Yalan atamayacağım.
Yalan atamayacağım.
Ne? Barış abinin yayını GG mi? Dur oğlum kazma kürek alayım da bir internet altyapısına bakayım. Lan ben ne yapayım?
Bye.
Ne oldu ki lan? Solda da bir ses vardı. Soldaki sesi bunlar vurmuş o zaman. Hemen silahı vurur vurmaz şey etmişler, aşağı gelmişler.
Konuşamadık.
Basacağız basacağız. Kime basacağız? Ama. <laughs> Oğlum çok iyi değil mi ya bu sahne? Sasuke. O günü hatırlıyorum ama bayağı kahkaha atmıştım ben o arada soru muhabbetinde.
Konuşamadık.
Basacağız basacağız.
Kime basacağız?
Ana. Ana
Oğlum ya ayıp ama.
Bu lavuk.
Bu arada.
Aynen buna gelelim.
Bunun üzerine bir yoğunlaşalım.
Şuna bir gel, bu neymiş ya böyle?
Yani Tesla'yı burada şarj edebiliriz he. Ama tabii buraya sayaç falan takılması lazım. Daha doğrusu.
Bir istasyon takılması lazım.
Evet.
Abi de istasyonlu o.
Tabii bir şarj istasyonu takılması lazım.
Yaşıyorsun bu hayatı kozmik.
Biz bu hayatı yaşamaya değil, yaşayanları izlemeye gelmişiz birader.
Oo, AK'yle mi attı o çocuk? Oğlum. Abu Bakar'la attı.
Abu Bakar, B bu Bakar.
Abu Bakar B sana bakmaz. Gülseniz lan. Gülmeyenin maaşından düşüyorum.
Var mı isteğiniz, bir arzunuz?
Var abi, var var.
Nedir?
<laughs> Bir kere eklemen.
Hayda. Bir kere eklemek yani. Bu nasıl oluyor? Bir kere eklemek. Zaten ekleyince hani flaglenmiyor mu direkt?
Tamam abi, bir kere ekle bak hadi. Ekle hadi. Hadi abim benim hadi.
Sen kaç yaşındasın Ece?
Abi ben erkeğim.
Al işte.
Lan bana koyduğumun gözü.
Birazcık kör olmuş olabiliriz.
Vay be, eski sahnelerde koymuşlar.
Delirmeye bak.
Aa burada telif yemiş galiba. Vay delikanlı gönlüm vayda.
Aynen.
Aa telif yemiş burada.
Yok galiba. Araba sesi duydum ben.
Aa, geldi.
Tamam, bu TikTok time core olayı.
Ay.
Ha.
Niye böyle oldu ya?
Ay.
Sasuke Elodok ya.
Ya. Bak, bak.
Sasuke. Duyuyor mu lan beni?
Aynen abi.
Sen tam bir piç çocuksun ha. Bak ben sana o kadar söylüyorum. Bak.
Abi sinirlendim ya. Vallahi bak.
<laughs> Niye sinirlendin?
O da bana sinirlenmişti galiba.
Allah'ım.
Karşı çatıdan.
Bak,
Karşı çatıdan bunu kolluyordum ben.
Gel lan verse.
Hadi lan.
Ne alakası var?
Hoş ya.
Gel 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 lan VS dedi. Ne alakası var ya?
Sinirlenince VS şeyini açıyor, özelliğini
Hadi gaveler için teşekkür ederim bu arada. Mine teşekkürler donate'ler için. Çok çok sağ olasın. Big Kaplan sen de hoş geldin. Elif teşekkür ederim. Ne diyecektim? Bir tane demeyecek chatte bir arkadaşım hayran bileti aldım, nasıl abone olacağım? Bakın çok easy. Chat anlatmamış, ben gördüm. Abone ol butonu var. Tıkla, ilk ay ücretsiz oluyor hayran biletinde olanlara. Ve mavi değil kırmızı. Bak burada bir sürü mavi yazanlar var. Bunlar kırmızı olabilir. Maviden kırmızıya geçiyorsunuz. İlk ay ücretsiz. Tıklayın olun. Tamam. Nasıl reklam ilk saniyede? Ama çok Sasuke geleceğin barışçısı ya. Başka bir şey demiyorum.
Al işte bak gelmiş buraya pusmuş ya. Bak hareketlere bak bak.
<laughs> Hareketlere.
Abi yemin ediyorum bu çocuk kadar pusan birisi görmedim ben ya.
Güzel. Bak bu da çok güzeldi. Bu da güzeldi, bu da güzeldi. Bu da güzeldi.